Büyük bir markete girdiğiniz zaman gıda tarafını düşünün. İçecek grubunu, yaş meyve sebze ve proteinli gıdalar bölümünü bir kenara çıkardıktan sonra geriye kalan her şey bizim. Bir bakıyoruz Kore'de, bir bakıyoruz Amerika'dalar. Çin'in farklı şehirlerine gittiğimiz zaman orada sanayicilerimiz karşımıza çıkıyor. Avrupa artık arka sokakları gibi her yerde görüyoruz. İnanılmaz bir tatlı ve şekerli mamullere olan düşkünlükleri var. Türk gıda ürünleri de gerçekten onların istek ve taleplerine çok uygun yeni ürünler ürettiler. Antep fıstığı kreması, kadayıf ve tahinin girmiş olduğu bu üründe şu anda dünyanın en yüksek üretimi bizde.
Merhaba, Ekonomi Servisi kanalında İş Dünyası programında yine birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz İstanbul Hububat Bakliyat Yağlı Tohumlar ve Mamulleri İhracatçıları Birliği kısaltması İHBİR Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Kazım Taycı. Kazım Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sefer Bey.
Kazım Bey, oldukça aslında geniş kapsamlı bir sektörünüz var. Sektörünüzle ilgili sizden genel bilgileri alalım. Ne durumdayız? İhracat, üretim, istihdam ne durumda?
İstanbul Hububat, Bakliyat, Yağlı Tohumlar ve Mamulleri dediğimizde insanların aklına hemen ilk böyle hububat ürünleri, tahıl ürünleri falan geliyor. Bunlar olmakla birlikte aslında biz kendimizi şöyle tarif ediyoruz Sefer Bey. Büyük bir markete girdiğiniz zaman gıda tarafını düşünün. İçecek grubunu, yaş meyve sebze ve proteinli gıdalar bölümünü bir kenara çıkardıktan sonra geriye kalan her şey bizim.
Kalan sizin.
O da bildiğimiz şu anda gıdaların aşağı yukarı %70'lik bölümünü oluşturuyor. Yani içerisinde çaydan, kahveden, konservelerden, aklınıza gelebilecek her türlü makarnadan, yağdan, hububattan, bakliyattan, baharattan, çikolata, bisküvi, kek, gofret çeşitlerine varıncaya kadar büyük bir renci kapsıyor. Birliğimiz de bütün bunların yurt dışına yapılmakta olan ihracatıyla meşgul. Faaliyetlerimiz bu yönde devam ediyor.
Peki sektördeki ihracat, üretim, istihdam durumu nasıl?
2024 yılı itibariyle baktığımız zaman 12 milyar dolarlık bir ihracatımız söz konusu. Bu yılın ilk 4 aylık bölümünde de aşağı yukarı 4.3 milyar dolarlık bir ihracat gerçekleştirdik. İstanbul İhracatçılar Birliği'nin şu anda 3000'e yakın üyesi var. Yani aslında 3000 üyesi dediğimiz 3000 firma, 3000 tabela var. İstihdama genel Türkiye bazında baktığımız zaman yaklaşık 600 bin kişilik bir istihdam oluşturuyor. Bir yıl önceki rakamlarla. Emek yoğun bir sektörüz. Tarladan başlayarak sofralara gelen bir süreci yönetmekteyiz. Önemli katkısı yüksek ihracat yapıyoruz. Sektörler içerisinde değerlendirdiğimiz zaman cari açığa en fazla destek veren, katkı payı en yüksek olan birliklerden de bir tanesiyiz.
Peki ben baktım böyle son dönemde, özellikle son 10 yılda Türkiye'nin şekerli, kakaolu mamuller ihracatı hani son 20 yılı baz aldığınızda 10 katlık bir artış olmuş.
Doğru.
Şimdi burada trend artarak devam ediyor mu? Daha ivmelendirmek için neler yapılabilir?
Şekerli, kakaolu ve unlu mamullerimizdeki artışın en büyük sebebi özellikle Rusya ve Türkiye Cumhuriyetlerde Türk sanayicisinin edinmiş olduğu tecrübeyi diğer dünya ülkelerinde, yani oradaki hatalarıyla, yanlışlıklarıyla öğrenmiş oldukları bir takım şeyleri diğer dünya ülkelerinde yapmama, onlarda daha dikkatli olma çabası ve yüksek teknolojili üretimden kaynaklanmakta. Bir de şu da var, gerçekten şekerli mamuller bizim kültürümüzden gelen tatlıya olan bağlılığımız, tatlıyla ilgili olan ürün çeşitliliğimizin de bir neticesi olarak oluştu. Baktığımız zaman çikolata belki Türkiye'ye Avrupa devletlerinden sonra girmiş bir ürün olmasına rağmen çeşitlilik noktasında belki şu anda onların daha da üzerine geçtik. Çok dinamik bir sektörüz. Ciddi manada genç girişimciler sektörün içerisindeler. Aktif olarak sürekli tüm dünyaya seyahat ediyorlar. Trendleri inceliyorlar. Çok hızlı ürün geliştirebiliyoruz burada. Bunların çok önemli bir etken olduğunu düşünüyorum. Bununla birlikte coğrafi konumumuz. Coğrafi konum itibariyle de yani şimdi baktığımız zaman bugün Ankara'dan tüm yönlere 4 saatlik bir uçuş yaptığımızda 4 milyarlık bir nüfusa ulaşabiliyoruz. Ve bunların %80'ine hem karadan hem denizden ulaşabiliyoruz. Türkiye gıda ve tarım da aslında bu yönden de çok stratejik. Yani dünyanın ciddi nüfus yoğun ve ülke çeşitliliğinden oluşan bir bölgesine çok hükmeden bir durumda. Şekerli, kakaolu ve unlu mamullerin bu etkenlerle birlikte çok geliştiğini düşünüyorum. Bir de sanayicimiz çok dinamik. Ben bakıyorum dünyanın her yerindeler. Bir bakıyoruz Kore'de, bir bakıyoruz Amerika'dalar. Çin'in farklı şehirlerine gittiğimiz zaman orada sanayicilerimiz karşımıza çıkıyor. Avrupa artık arka sokakları gibi her yerde görüyoruz. Bunların ciddi birer etken olduğunu düşünüyorum.
Tatlı tatlı ihracat yapıyoruz diyorsunuz.
Yapıyoruz, evet.
Peki şimdi son yıllarda bu alanda Made in Turkey, Türkiye aslında şimdi artık Türkiye olarak tanıyoruz.
Evet, evet.
Etiketli mallar algısı nasıl yurt dışında? Daha iyi hale nasıl getirebiliriz? Ne çalışmalar yapılıyor?
Birçok ülkeye ihracat yapıyor olmamız Sefer Bey, gıda üretim belgelendirme noktasında bizi çok ciddi terbiye etti. Bugün Japonya'ya çok ciddi ihracat gerçekleştiriyoruz ki Japonya gıda kriterleri noktasında dünyanın en üst seviyesinde. Yani Japonya'ya ihracat yapabilen bir üretim, bir firma aslında dünyanın her yerine ihracat gerçekleştirebilir. Türkiye bugün hem koşer pazarında hem helal pazarında kendini ve rüştünü ciddi manada ispatlamış durumda. Bunların belgelendirmelerini en üst seviyede sağlamış durumda. Bu arada makine paktımız, üretim makine paktımız gerçekten çok genç. Yani biz Avrupa'daki Rakip üretimleri ziyaret ettiğimiz zaman makina üretim hatlarının ortalama yaşlarının yaklaşık 30 gibi olduğunu görüyoruz. Türkiye'de bu yaklaşık 8. Bütün bu dinamiklerle birlikte bu belgelendirme süreçleri, bu ülkelerin istek ve taleplerine hızlı cevap verebilen bir durumda olmamız Made in Turkey algısını da çok ön plana çıkardı. Bir de tüm dünyadaki Müslüman pazarları noktasında helal gıdada Türkiye en güvenilir ve en tercih edilir ülke durumunda. Jelatinin kullanılmakta olduğu, ingredients ham maddelerinin kullanılmış olduğu şeyler tüm dünyada ciddi soru işaretleri ama Türkiye bu manada güveniyorlar. Tabii bir de Yahudi, Musevi cemaati dünyada sayısal olmasa bile yaptırımsal manada ciddi güçlü. Bunların koşer pazarlarına da Türkiye çok iyi adapte olmuş durumda. Bundan dolayı da ciddi manada tercih görüyorlar. Yani bugün farklı farklı dünyanın ülkelerinde bir Türk bisküvisi, bir Türk çikolatası, bir Türk nohutu, mercimeği, ketçabı, mayonezi görüldüğünde farklı inançsal gruplar tarafından da tercih ediliyor. Bu da Made in Turkey ibaresini özellikle gıdada çok ciddi tercih edilir bir hale getirdi.
Şimdi verdiğiniz örneklerin dışında ABD'de durumumuz nasıl?
Amerika'ya geçtiğimiz yıl itibariyle 655 milyon dolarlık bir ihracat gerçekleştirdik. Bu yıl, yılın ilk 4 ayında 300 milyon doları yakalamış durumdayız. Geçen yılın da üzerine çıkacağız gibi.
Artı verim. Peki ne satıyoruz?
Gıda grubunda segmentasyon olarak baktığımız zaman şekerli, kakaolu ve unlu mamuller ağırlıkta satıyoruz Amerika Birleşik Devletleri'ne. Amerika Birleşik Devletleri'ni tabii tek bir ülke gibi görmemek lazım. Yani 333-340 milyon nüfusun yaşadığı bir yerde tüketim oranlarına baktığımız zaman diğer dünya standartlarında çarpı 4 gibi görmek lazım. Ve inanılmaz bir tatlı ve şekerli mamullere olan düşkünlükleri var. Yani arabalarında, evlerinde, ofislerinde, ellerinin ulaşabileceği çok yakın noktalarda muhakkak bu tip benzeri ürünlerde bulunduruyorlar. Türk gıda ürünleri de gerçekten onların istek ve taleplerine çok uygun yeni ürünler ürettiler. Bar tipi dediğimiz özellikle nuts içerikli, karamel içerikli, son dönemde özellikle bizim deniz tuzuyla, karamelle, Antep fıstığı ve kadayıfla Dubai Chocolate tarz dediğimiz ürünler de dahil olmak üzere o kadar yeni güzel ürünler geliştirdik ki bize olan tercihleri tamamıyla bundan kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. Bir de Avrupa ülkeleri mesela Amerika'nın gıda kodeksine, ambalaj kodeksine çok hızlı cevap veremiyor. Bölgesel bile değişiklikler var. Diyor ki işte Nutrition Fact dedikleri içerikleri ve kalori hesaplamaları var. Avrupalı diyor ki benim hesaplama şeklim budur.
diyor. Oluyorsa bu şekilde alırsınız. Ama bizim Türk sanayicimiz diyor ki siz nasıl istiyorsunuz? Biz tabloyu bu şekilde istiyoruz. Hemen onlara uygun bir şekilde yapıp cevap verebiliyoruz. Bizim bu esnekliğimiz ve hareketliliğimiz de onlar için bir tercih sebebi oluyor.
Şimdi Dubai çikolatasını dediğiniz orada moda devam ediyor mu?
Türkiye'de biraz düşüş var.
Ben de öyle gözlemlediğim için sordum.
Avrupa'da doğudan batıya doğru trend yükseliyor. Doğuda yavaş yavaş bir düşüş var. Şu anda İngiltere'de çok moda. Amerika Birleşik Devletleri'nde hala bir yükseliş trendinde. Enteresan bir şekilde Güney Amerika'ya sıçradı. Latin ülkeler tarafından çok sevildi ve tercih edilmeye başlandı. Kanaatimiz o ki yaklaşık bir yıl daha trendini yüksek bir şekilde koruyacak gibi gözüküyor.
Biz ne durumdayız orada? Yani üretim bakımından biz de üretiyoruz. Bazı markalar girdi diye biliyorum. Biz de önemli bir oyuncu haline geldik mi?
Antep fıstığı kreması, kadayıf ve tahinin girmiş olduğu bu üründe şu anda dünyanın en yüksek üretimi bizde. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz.
Yani Dubai çikolatası aslında Türkiye çikolatası gibi oldu diyebiliriz.
Aynen öyle. Yani bu trendin, bu işin ekmeğini ağırlıklı olarak Türkiye yiyor.
Çıkış noktası ama gerçekten Dubai'ydi değil mi?
Aslında İngiliz vatandaşı Mısırlı bir hanımefendi.
Yani mucidi kim? Tamam, İngiliz vatandaşı Mısırlı bir hanımefendinin Dubai'de çıkardığı bir markayı Türkiye ekmeğini yiyor.
Dubai'de geliştirdiği, evet, en fazla Türkiye faydalanıyor.
Süper. Peki şimdi biz her gün yazıp çiziyoruz. Bu özellikle ABD'den konuşurken başkanın çıkardığı yeni tarifeler sonuçta dünyadaki ticari dengeleri bir anda değiştirdi.
Evet.
Kartlar yeniden karalıyor deyim yerindeyse. Bu bizim için nasıl kendi içinde risk ve fırsat barındırıyor?
Şimdi Trump gördüğümüz kadarıyla çok öngörülemez düşünceleri, davranışları olan bir lider. Ama hani Türkiye ile ilgili ve Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili yaptığı yorumları dinlediğimizde Türkiye'ye karşı daha ılıman bir yaklaşımının politikasının olduğu kanaatindeyiz ki ortaya koyduğu bu gümrük vergileriyle de ilgili Türkiye'yi en alt vergi diliminde tuttu. %10 gibi. Bizim için orada şöyle bir fırsat var Sefer Bey. Daha önce Latin Amerika ile aralarındaki anlaşma sebebiyle sıfır gümrüklü birçok gıda ürününü karşılıklı alışveriş yapabiliyorlar idi. Fakat şu anda Güney Amerika'yı da %10'luk bir dilime soktu. Yani daha önce biz Latin Amerika ülkelerine karşı %10 daha fazla vergi ödeyerek gidiyor idik. Şu anda onlarla şartlarımız eşitlenmiş durumda. Dolayısıyla bu burada bir fırsat oluşturacak gözüyle bakıyoruz. Çünkü en fazla gıda tedariklerini, şekerli ve kakaolu mamul tedariklerini yine bu ülkelerden sağladıklarından dolayı onlara karşı bir rakam, bir fiyat avantajımız olacağı için bunu bir fırsat olarak görüyoruz biz. Ama tabii diğer sektörlerimizi tam olarak nasıl etkiliyor onları bilemiyorum.
Peki Rusya, orada hala varız değil mi?
Varız. Rusya'da Türkiye gerçekten çok Doğru, bilimsel bir politika yürüttü. Yani Karadeniz Havzası dünyanın en verimli havzalarından bir tanesi. Hangi alanda? Özellikle hububat anlamında. Dünyadaki buğdayın, arpayın, mısırın, ayçiçeğinin en fazla yetiştiği ülkelerden bir tanesi. Bizler de Türkiye'de de bu ürünlerin çok ciddi işleme fabrikaları var. Dolayısıyla bir nevi en yakın ham madde tedarik edeceğimiz ülkelerden birileri bunlar. Hem Rusya hem de Ukrayna. Tahıl koridorunun çalışmış olması, onlarla olan ilişkimizi, genel dünyanın işte tüm Rusya'ya karşı bir tavır koyması ama Türkiye'nin onlarla karşılıklı işbirliğinde olmuş olması çok doğru politikalardı. Hala bugün hem ihracat yapmaktayız hem ithalat yapmaktayız. Oradan ithal ettiğimiz gıda ham maddelerini de Türkiye'ye işledikten sonra tüm dünyaya ihraç etmekteyiz.
Tam da onu soracaktım. İhraç ettiğimiz ürünlerin ham maddelerin ne kadarını biz üretiyoruz?
Buğdayda mesela bu çok fazla sorulan bir sorudur. Ya biz madem bu kadar tarım ülkesiyiz de hala neden biz buğdayımızı, mısırımızı yurt dışından ithal ediyoruz? Ayçiçeği için işte yağlı tohumlarımızı. Çok ciddi ihracatımız var Sefer Bey. Yani ülkenin
Yetmiyor.
kendi ihtiyaçlarına bizim şu anda üretilmekte olan yaklaşık 19 ila 21 milyon ton aralığında buğday rekoltemiz var. Bu bizim iç tüketimimize fazlasıyla yetiyor. Ama bu arada dünyanın en fazla un ihracatçısıyız. Dünyanın ihtiyacı olan bu unu karşılamak için de yurt dışından buğday getiriyoruz. Dünyanın 255 bin tonla en büyük 5. bisküvi üreticisiyiz. Bulgurda yine ihracatta en büyük bir numarayız. Mısır'da baktığınız zaman dünyadaki işte 16. üreticiyiz. Arpada baktığınız zaman 8. üreticiyiz. Bunların işlenmiş tarım ürünlerini kendi içimizde kullandığımız gibi büyük bölümünü yurt dışına satıyoruz. Dolayısıyla şunu diyebilirim, yani ihtiyacımız olan iç tüketimi iç üretimden sağlayabiliyoruz. Ama ihracat tarafını dışarıdan ithal ediyoruz.
O zaman daha fazla üretmek de gerekiyor. Bunun için de bazı engelleri belki kaldırmak, bazı kolaylıklar sağlamak gerekiyor. Neler yapılabilir?
Bir kere şunun bilinmesi lazım. Türkiye hala dünyada çok önemli bir tarım ülkesi. Baktığımız zaman hem hububatta hem bakliyatta rekoltelerimiz oldukça iyi. Bir de pandemiden sonra otorite tarıma gerçekten önem vermeye başlandı. Mesela bu yılın başında açıklanan yeni tarım teşvik politikası oldukça akılcıydı ve çok böyle ayakları yere basan ciddi bir mühendislikle hazırlanmıştı. Sulak bölgelerde suyu seven ürünler, kurak bölgelerde suyla daha az ilişkisi olan ürünler, planlı üretim.
Planlı üretim.
Bir de ne yapıyoruz? İşte yıllardan beri plansız üretimden dolayı çiftçilerimizin bir yıl bir ürünü eker, hasat döneminde iyi para kazanır. Bir sonraki dönem bütün çiftçilerimiz hurra o ürüne hücum eder. Daha sonra
Ki devletin elinde çok önemli bir data var artık biliyorsunuz.
var.
Yani teknolojinin gelişmesiyle Uydulardan her şey gözüküyor. Parsel bazında ne olduğu biliniyor.
İzleyebiliyorlar. Evet.
Çok kolay bir şekilde planlama yapılabiliyor.
Şimdi bunu planladılar. Bir de doğru adımlardan bir tanesi şu oldu. Çiftçiye getirmiş olduğu kilogram başına verilecek teşvik. Bu otomatikman neyi teşvik ediyor yine? Verimliliği. Yani artık çiftçimiz de oturup kendisi elindeki tarlada, metrekarede, dönümde, dekarda, kilogramda ne kadar ürün alabilirim, hasat alabilirim hesabını yapmaya başladı. Bu işi mühendislerle, ziraat mühendisleriyle hem gübreleme noktasında hem işte hangi tohumu kullanacağı noktasında ciddi çalışmalar yapmaya başladı. Ciddi fayda sağladı. Tarım politikamızda önemli adımlar, önemli gelişmeler var. Bir de hem ithalatımızda hem de ihracatımızda çok fazla ürünün bir anda ithalatının kısıtlanması, ihracatının kısıtlanması gibi sorunlarla karşı karşıya kalıyoruz. Bu konuda da biz hem Tarım Bakanlığımıza hem de Ekonomi Bakanlığımıza şu ricalarda bulunduk. Lütfen bu kararları almadan bizlerle de istişare eder iseniz olabildiğince biz sizi doğru yönlendirmeye çalışırız diye.
Kaş yaparken göz çıkmasın. Şimdi Kazım Bey, son sorum şu olsun. Tarım politikasını konuştuk. Orada anladığım kadarıyla iyi gidiyor işler. En azından planları yapıyor.
An itibariyle fena değil, evet.
Bir de para politikası var. Para politikasının sizin yaptığınız işlere bir etkisi var mı?
Evet.
Onunla da bitirelim.
Sefer Bey, paranın bağlantılı ve alakalı olmadığı hiçbir yer yok. Her şey tabii ki alakalı. Yüksek bir enflasyonla mücadele halindeyiz. Türkiye artık işçilikte cazip bir ülke değil. Daha önceden yurt dışına ihraç ederken işçilik ve farklı bir takım avantajların faydasını sağlıyorduk ama işçilik avantajını artık kaybettik. İşçilik tarafındaki maliyet içerisinde yüzdemizi düşürmemiz için ne yapmamız lazım? Yeni yatırımlar yapmamız lazım. Üretimdeki insan faktörünü biraz daha teknolojiye çevirmemiz lazım. Ama mevcut faiz oranlarıyla bu tip yatırımları yapma şansımız çok fazla yok. Bütün ihracatçıların en temel sorunlarından bir tanesi kur. Enflasyonun yaklaşık son 3 yıllık almış olduğu mesafe ile kurun almış olduğu mesafeye baktığımız zaman kur enflasyona karşı çok ciddi ezik düştü. Bundan dolayı fiyatlamada ciddi manada zorlanıyoruz. Enflasyon başlı başına bir dert. Bugün çalışanlarımızı, birlikte çalıştığımız insanlara 6'şer aylık dönemlerde yapılmış zamlar neticesinde onlar da mutlu olmuyorlar. Çünkü alım güçleri yeterli olmuyor. Yani insanlarda tabii şöyle bir şey, yani ben şu kadar para alıyordum, bu kadar para almaya ihtiyacım vardan ziyade işte geçmişteki tüketim oranlarımız miktarsal buydu. En azından onu koruyabilmiş olsak veya üzerine birkaç bir şey daha koymuş olsak bizim için tatmin edicidir algısı varken bunu sağlayamıyorlar. Burayla da bir mücadele var. Ama tabii topyekün yine içinde bulunduğumuz bu durumla mücadeleye devam ediyoruz. Otoriteye elimizden gelen desteği vermeye devam ediyoruz.
İnşallah tablo daha da düzelir diyelim.
İnşallah iyi olacak diye. Evet, evet.
Yani en azından Bu çekilen çilenin sonunda daha güzel günler görülür diyelim.
İnşallah yaşadığımız yer, insanımız ve Türkiye'nin ihracatta her gün kazandığı yeni deneyimler dünya ticaretinden hala hazırda yaklaşık %1'lik bir pay almaktayız. Ben bu rakamların önümüzdeki yakın gelecekte ciddi manada artacağına inanıyorum. Biraz daha ümitvari bakıyorum. Her ne kadar sorunlar, sıkıntılar olsa da bunları aşacağımıza inanıyorum.
Biz de verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bugün Ekonomi Servisi kanalında İş Dünyası programında konuğumuz İHBİR Başkanı Sayın Kazım Taycı'ydı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.